Bitti. Şimdi bana ayarlar. Allah'ım. Kahverengi. Kahverengi de olur işte. Kopya mı çekiyorum? Çekiyorum işte kopya. Ben geliyorum. Öğretmenim burayı boyadım. Öğretmenim. Ben bitti öğretmen. Öğretmen ben arkaya mı geçiyorum?
Yok.
Sinem. Nasılsın kızım? Bugün çok ağladın. Sevmiyor musun sınıfımızı? Okulumuzu sevmiyor musun kızım? Ayşegül seviyorsun değil mi? Ayşegül'e mi kızdın? İsa?
Evet, ben bitirdim. Ben bitirdim İsa bak. İsa.
Nursel? Nasılsın kızım?
İyi.
Sabahleyin çok hastaydın. Şimdi nasıl oldun?
İyi oldu.
Limonatayı beğendin mi?
Geldi.
Evet, Nursel hastaydı. Onu kantine götürdüm. Bir bardak limonata içti. Bol şekerli. Sıcak limonata. İyi geldi değil mi? Geçmiş olsun. Havva.
Efendim.
Boya bakalım nasıl boyuyorsun, görsün cümle alem.
Sipsiyah boyadı. <laughs> Ya sipsiyah boyadı. Kahverengi de var ama. Evet, kahverengi, kahverengi. Baksana bu da kahverengi.
Emine, kalemi düzgün tut.
Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim?
Emine, Emine.
Efendim öğretmenim.
Bakar mısın bana?
Öğretmenim. İneğime bak.
Oo, çok güzel boyamışsın. Eline sağlık. İrem, ne yapıyorsun kızım?
Boyama yapıyorum.
Boyama. Boya bakalım kızım, nasıl boyuyorsun? Boyasana. Görelim bir. Kalem tutuşunu. Suna sen bitirdin mi kızım?
Evet.
Öğretmenim.
Boya boya.
İneme baksana.
Yağmur. Kızım geçmiş olsun, dün gelmedin okula. Yüzünü gözünü de boyamışsın bu arada. <laughs> Sen boyacılığa mı başladın?
He.
He? Bizim evde boyasana, gelsin de bir gün bizim evde boya. Evet.
Bak ben
Yağmur. Kızım hangi hayvanlardan kurban olurmuş?
İnek. İnek. Koyun. Koyun.
İnek, keçi, koyun ve
Ha.
ve deve.
Deve.
Zeynep, yaptın mı kızım? Yaren, hangi hayvanlardan kurban oluyormuş?
Keçi, koyun, inek, ee, deve.
Deveden kurban olur. Tavuktan kurban olur mu?
Hayır.
Olmaz. Filiz, sen niye benim peşimde geziyorsun, peşimi bırakmıyorsun ya? Beni mi takip ediyorsun, sen polis misin?
Evet, ben polisiz.
He? Hah bak düştü kağıdın, görüyor musun? Ben böyle takip edersen düşer işte.
Allah öyle bir şey.
Efendim Resul, söyle onu, bitirdin mi? Ama ters tutuyorsun, düzgün tut. Tamam oğlum, oturabilirsin.
Kafasını boyamamış.
Efendim yürü.
Öğretmenim olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Yaren. Çok güzel olmuş. Ayşegül. Çok güzel olmuş kızım. Filiz. Hala peşimde misin? Güzel olmuş.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Murat daha güzel boyuyor oğlum.
Öğretmenim.
Derviş. Oo, Derviş çok güzel boyamış ineği. Aferin oğlum. Bak hiç taşırmamış. Çok çok güzel boyamış.
Ben dışından kaçırmadım.
Sen de güzel boyamışsın. Tamam Seyit, tamam oğlum otur. Baktım seninkine. Semih, sen ne yaptın oğlum? Keçi, inek. Semih. Ahmet'im sen ne yaptın oğlum? Gözüne güneş mi geliyor? Biraz şöyle uzaklaş da güneşten kaç. Evet, çok güzel boyamışsın keçiyi.
Öğretmenim kayın.
Onu diğer ders yapacağız. Çocuklar, Kayu ve ailesini boyama işini diğer ders yapacağız. İnşallah.
Murat, hadi yerine otur evladım.
Ben tuvalete gidebilir miyim?
Geç oğlum, geç. Bayram. Oğlum biraz güzel bu ya. Hiç özenmemişsin. Bak hiç özenmemişsin. İnek hiç belli olmuyor. Kuru boya kullan oğlum, kuru boya. Tamam? Otur hadi yerine.